Pandemide yaptığım elektronik çalışmalar. Akıllı saat parçalarından bir akıllı gözlük, multimetre ve yazıcıdan söktüğüm adaptörle güç kaynağı, kablosuz elektrik araştırmaları ve Tesla bobini, mıknatısla ateşi hareket ettirme, dekotadan basit masaüstü düzenleyici, elektroliz cihazı, ince lityum iyon piller için jak girişli pil yuvası, Bulut'un abajuruna LED ve adaptör girişi ekleme, LED ışıklı duvar saati, çalışma masasına şerit LED aydınlatma, elektronik renkli mum, laptop adaptöründen 12v-20v çıkışlı adaptör, talimatları takip ederek yaptığım kendin yap güç kaynağı, küçük bir güç kaynağı, DC motorla LED yakma, kendin yap kamera ışığı, kendin yap telefon tutucu, elimdeki kartları laptoptan söktüğüm monitörün arkasında toplayarak yapmaya çalıştığım bir all-in-one device modeli, basit Java kodları, robotik kodlama çantası, mini lehimleme istasyonu için stand, kendin yap yardımcı el, tripod LED ışığı tamiri, kulaklık tamiri, çoklu priz kablo değişimi, topladığım oyuncak kumanda, kulaklık, el vantilatörü, kamera, yazıcı, uydu alıcı, DVD, VCD, müzik seti gibi eski cihazların sökümü, aldığım Arduino setleri ve modülleri, multimetre, matkap, havya, silikon tabancası, el aletleri, proje malzemeleri, video ekipmanları, priz, deney setleri, plastik kutu ve çekmece gibi ekipman ve malzemelerin paket açılımı ve hatırlayamamış olabileceğim diğer atölye çalışmaları.